Protokolün en güçlü radyant ajanlarından birinin hikayesine giriş yapıyoruz. Herkese selamlar, ben Pavo. Bugün sizlerle birlikte protokolümüzün 19. ajanı olan Neon'un hikayesini inceleyeceğiz. Çayınızı, kahvenizi, abur cuburunuzu kaptıysanız buyurun direkt olarak videoya geçelim. Neon Filipinli bir ajan ve net olarak yaşını bilmiyor olsak da protokolün en genç ajanlarından biri. Neon'un gerçek adı Nicole Valdez. Neon'un çocukluk dönemiyle ilgili olan bir teori hikayemiz var. Neden teori olduğunu vurguluyorum? Çünkü anlatacağım hikayeyle ilgili Riot Games tarafından herhangi bir onaylama yok. Fakat oyuncu kartları ve ajanın hikayesinin gelişimine bağlı olarak bu şekilde bir teori oluşturulmuş. Bütün forumlarda da oldukça yaygın. Hikaye şu şekilde. Filipinler'de bulunan Pulak Dağı'nın çevresinde inanılmaz bir fırtına oluşuyor. Bu fırtına ormanlık alanın yalnızca bir bölümünü kapsıyor ve kapsadığı bölüm içerisinde şimşekler çakıyor. Yerel halk asla ne olduğunu anlam veremiyor ve polisi arayarak durumu bildiriyor. Tabii ki hemen bunun akabinde polisler bölgeye gidiyor ve gerçekten ormanlık alanın yalnızca bir bölgesini kapsayan bir fırtına olduğunu görüyorlar. Görmüş olduğunuz oyuncu kartı da aslında bu teorinin ortaya çıkış sebebi. Oyuncu kartında bir polis aracının olduğunu, gerçekten ormanlık alanın yalnızca bir bölgesini kapsayan yıldırımların oluştuğunu ve bu görüntüyü izleyen iki kişi olduğunu görüyoruz. Bu arada Pulak Dağı Filipinler'de gerçekten de bulunan bir dağ. Hatta Filipinler'deki en yüksek 3. dağ. Her neyse, konuyu dağıtmadan şöyle bir geri dönüş yapalım. Polisler bölgeye gittiklerinde doğaüstü bir şeyler olduğunu aslında fark ediyor. Doğaüstü olaylar deyince aklınıza gelebilecek ilk kuruluş olan Kingdom'un çalışanları da bölgeye akın ediyor. Bu sırada fırtınanın oluştuğu bölgede küçük bir bebek olduğunu fark ediyorlar. Bu küçük bebek ise tabii ki Neon. O sırada bölgede bulunan bir Kingdom çalışanı Neon'u o şekilde gördüğü zaman inanılmaz üzülüyor ve onu evlat edinmeye karar veriyor. Şimdi burada şu şekilde bir detay var. Neon'un evlat edinildiği zaten onaylı bir bilgi. Babası Nathaniel Valdez ki gerçekten de Kingdom'da çalışan bir bilim insanı. Annesinin ise bir polis memuru olduğu bilgisine sahibiz. Bu yüzden teoriyi şu şekilde anlatmayı deneyeceğim bir de size. Bölgede garip bir olay yaşandığıyla ilgili bilgi verildikten sonra Neon'un annesi bölgeye gidiyor. Bölgeye gittiği zaman gerçekten doğaüstü bir şeyler olduğunu anlıyor ve Kingdom çalışanı olan eşini arıyor. Ve bu olayı duyurmadan orada buldukları çocuğu yanlarına alıyorlar. Bu sayede hiç kimse bir şey öğrenmeden olayın üstünü kapatmış oluyorlar. Oyuncu kartına da dikkatli bir şekilde baktığınız zaman birinin kadın, diğerinin ise erkek olduğunu fark edebilirsiniz. Teoride küçük oynamalar yaptığımız zaman taşlar yerine daha iyi oturuyor bence. Peki sonrasında neler oluyor? Öncelikle Neon'un ne kadar güçlü bir radyant olduğunu hikayenin en başında sizlere söylemiştim. Neon gücünü direkt olarak dünyanın radyanit ağından alıyor. Bu bilgiye Killjoy'un bıraktığı bir ses kaydıyla erişmiştik. O ses kaydını dinleyelim, sonra hikayeye devam edelim.
Bir de gücü beklediğimizin çok çok üstünde. Vücudundaki biyoelektrik resmen dünyanın radyanit ağına bağlı. Bu nasıl manyak bir şey biliyor musun? <laughs> Olmaması lazım yani.
Killjoy'un bile şaşkınlıktan çılgına döndüğü bu gücü düşündüğünüz zaman Neon'un neler yapabileceğini de anlıyorsunuz. Tabii ki böyle bir güce sahip olmak sizin sandığınız kadar muazzam bir şey değil. Öyle ki güçlerinizi kontrol edemeyerek birçok yıkıma sebebiyet verebilirsiniz. Ve bu durum aslında Pulak Dağı'nda gerçekleşen o olayın özeti gibi. Henüz küçücük olduğu için güçlerini kontrol edememiş ve Pulak Dağı'nda gerçekleşen fırtına ve akabindeki yıldırımlara sebebiyet vermişti. Ona evlat edinen babasının zaten bir Kingdom çalışanı olduğunu sizlere söylemiştim. İşte tam da bu aşamada babası devreye girdi. Babası Neon'a güçlerini kontrol edebilmesine olanak sağlayacak bir mekanizma tasarladı. Aşırı gerilim koruyucusu adındaki bu mekanizmayı Neon'un sırtında görebiliyoruz. Şu küçük bilgiyi de vermek istiyorum. Bazı teorilere göre bu mekanizmayı tasarlayana kadar Neon'un babası Kingdom'da çalışmıyordu. Fakat bu mekanizmayı icat etmesiyle birlikte Kingdom ona bir teklif götürdü ve o teklifi kabul etti. En başta söylediğim gibi çocukluk dönemiyle ilgili onaylı bir bilgi olmaması bu şekilde teorilerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Babasının bir Kingdom çalışanı olduğu konusunda eminiz ama hangi zaman dilimi içerisinde olduğunu bilemiyoruz. Neon'un babası bu gerilim koruyucuyu icat ettikten sonra aslında seri üretime geçti diyebiliriz. Radyant güçlerini kontrol edemeyen kişilerin başvurduğu bir mekanizma haline geldi. Fakat yine teorilerden gidecek olursak bu mekanizma kim için veya ne için faydalı, orası birazcık meçhul. Kingdom'un elinde böyle bir mekanizmanın bulunması sizce nelere sebebiyet verebilir? Kingdom'un çok da masum bir organizasyon olmadığını düşünürsek eğer bu tarz durumlar birçok teorinin de ortaya çıkmasına neden oluyor. Neon'un hikayesine geri dönecek olursak tıpkı babası gibi o da Kingdom'da çalışmaya karar veriyor. Hatta Kingdom'da çalıştığı süre içerisinde Chamber'la da tanışıyor. Neon, Kingdom'un KSEC isimli departmanında görev yapıyor. Departmanın simgesi bu şekilde ve burada daha önce çalıştığını bildiğimiz biri daha var. Brimstone'da KSEC'te oldukça uzun bir süre boyunca kıdemli olarak çalışmıştı. Bu departman Kingdom'un insani yardım çalışmalarında yer alan bir şubesine verilen isim. Peki Neon Kingdom'da çalışırken ne oldu da Valorant protokolüne geçme kararı aldı? Neon'un Valorant protokolüne girişine ait ilk bileti aslında Chamber verdi. Chamber'ın hikayesinden hatırlayacağınız üzere Fracture Map'inde çok ciddi bir yıkım meydana gelmişti. Alfa ve Omega dünyasının insanları Fracture Map'inde hep birlikte çalışıyordu. Fakat olumsuz giden durumlar ve Omega dünyasından Alfa dünyasına sık sık gerçekleştirilen izinsiz ziyaretlere artık bir dur demek gerekiyordu. Valorant protokolü de Alfa dünyasından Omega dünyasına istedikleri gibi geçiş sağlayabilecek bir portal açma kararı verdi. Bununla ilgili denemeler daha önce yapılmış fakat başarısız olmuştu. Omega dünyası Alfa dünyasına göre teknoloji anlamında çok daha ileride olduğu için istedikleri gibi portalı açıp kullanabiliyordu. Alfa dünyasında bulunan Valorant protokolü de aynı şekilde portal kullanmak istiyordu fakat her seferinde başarısız oluyordu.
Killjoy portal için gerekli olan her türlü detayı düşünmüştü fakat gerekli olan güç bir türlü sağlanamıyordu. İşte tam da bu evrede Chamber devreye girdi. Brimstone'a bir ses kaydı bırakarak bu gücü sağlayabilecek birini tanıdığını söyledi ve akabinde kendisinin bu kişiyle görüşemeyeceğini, çünkü aralarında geçmişte bazı tatsızlıklar olduğunu bildirdi. Bahsettiğim bu ses kaydını gelin Chamber'dan da bir dinleyelim.
Bonjour Brimstone. 19 numara için elimdeki bilgileri sana gönderdim. Dosyası oldukça kapsamlı. Kingdom çalışanlarıyla ilgili çok fazla bilgi tutuyor. Göreceğin üzere kadının yetenekleri bu özel proje için çok uygun. Tam aradığımız kişi olduğunu düşünüyorum. Fakat onunla doğrudan iletişime geçemem. Bir geçmişimiz var. Yanlış anlaşılmalarla dolu. Bana iyi tepki vermeyebilir ama eski bir KSEC görevlisi olarak seninle görüşeceğini düşünüyorum. Ona görevin öneminden bahset. Vazife duygusunu ailesinden almış. Heyecan verici gelişmeler oluyor, değil mi?
Bu ses kaydından sonra Brimstone Chamber'ın ona gönderdiği tüm belgeleri detaylı bir şekilde inceliyor ve Neon'la görüşmeye karar veriyor. Neon'la görüşmeyi bizzat kendi yaparak durumun ne kadar önemli olduğunu ona anlatıyor ve Neon iş teklifini kabul ediyor. Valorant protokolü üstüne getirilen Neon'u karşılayan kişi ise Sage oluyor. Sage Neon'la yakından ilgilenerek ona protokolün işleyişini anlatıyor.
Yuva gibisi yok.
Hoş geldin Neon. Yolculuğunun seni buraya getirmesine çok sevindik. İyisin değil mi?
Aa, girin.
Şimdiden değişiklik yapmışsın bile.
Yani şöyle bir bakınca...
Bu çok güzel. Hadi takım bekliyor. <laughs> Yarışalım mı?
Çocuk ruhlu olan ve eğlenmeyi inanılmaz seven Neon, gücünün farkında olduğu için aslında protokolün diğer ajanlarına zarar gelmesini istemiyor. Her ne kadar bu teklifi kabul etmiş olsa da özellikle Killjoy'un onun üzerinde deneyler yapmasından pek de hoşlanmıyor. Killjoy gerekli olan gücü en verimli şekilde Neon'dan sağlayabilmek için tabii ki Neon üzerinde testler yapıyor. Yaptığı testler ve analizlerle ilgili bilgileri de Brimstone'a ses kaydı bırakarak sık sık bildiriyor.
Brim selam. Neon'la geçidi yeniden başlatmaya çalışıyoruz. İyi gidiyor. Biraz endişeli gibi ama sevdim kendisini. Bir de gücü beklediğimizin çok çok üstünde. Vücudundaki biyoelektrik resmen dünyanın radyanit ağına bağlı. Bu nasıl manyak bir şey biliyor musun?
Olmaması lazım yani. <laughs> Sanırım bu defa Chamber haklıydı ama bunu ona söyleme lütfen. Şimdi Omega ile bağlantımızı sabitlemeye çalışıyoruz ama halledeceğiz. Geçişi sağladıktan sonraki görevi planlamanın vakti gelmiştir belki. Bunu da kim yapar? Brimstone ya. Hadi kolay gelsin.
Killjoy'un bıraktığı bu ses kaydından sonra Neon'un da Brimstone'a bıraktığı bir ses kaydı var. Onu dinlememek olmaz çünkü bence bayağı komik.
Alo, selam, benim. Killjoy'la konuşabilir misin? İletim hücrelerine fazla yaklaşıyor. Bayağı fazla. Ona sürekli uzak durmasını, çok fazla güç aktardığımı söylüyorum. Biraz uzaklaşıyor, sonra bir bakıyorum tekrar gelmiş. Hani bir de bu kurallar onun kendi hazırladığı güvenlik önlemleri. O sarı çizginin arkasında duracak. Ben de öyle yapacağım. Ama o sarı çizginin arkasında durmuyor. Çok yaklaşıyor. Kızarıp gidecek. Çarpılıp ölürse kimse suçu bende aramasın. Baştan söyleyeyim. Bu konuda bir şeyler yap, olur mu? Teşekkürler.
Biraz önce de bahsettiğim gibi Neon güçlerinin çok farkında. Bu yüzden kimseye zarar gelmemesi için de ekstra bir çaba sarf ediyor. Tüm bu çalışmalar devam ederken bence Neon'un odasına göz atmamak olmaz. Sinematikte Neon'un odası bize çok detaylı bir şekilde gösterilmişti ki bu aslında ajanların odalarına ait bilgiye eriştiğimiz ilk videoydu. Protokol ajanlarımızın her birinin kendine özel odaları var ki bu odalara parmak izi sistemiyle giriş yapılabiliyor. Ajanların kendilerine ait bir yaşam alanı oluşturması protokol için oldukça önemli. Neon da tamamen kendi zevkleri ve kişiliğiyle birlikte odasını dekore ediyor. Odada bulunan pencerenin manzarası tamamen teknolojik bir sistemle değiştirilebiliyor. Örneğin Neon'un odasındaki pencerede gördüğümüz palmiye ağaçları kendi memleketi olan Filipinler'de sıkça yetiştiriliyor. Kendi odası haricinde güçlerini dengeleyebilmek adına aslında karanlık ve gizli bir oda daha bulunuyor. Neon'un fazla voltajını çekmek için tasarlanmış olan bu oda Neon tarafından sıklıkla kullanılıyor. Bu odanın varlığının bilgisine Neon'un Brimstone'a bıraktığı bir ses kaydından ulaşmıştık. Şimdi portal açma projesine bir geri dönelim. Gerekli olan gücün karşılanabilmesi için Chamber Brimstone'a Neon'un arkasında bulunan mekanizmayı devre dışı bırakması gerektiğini söyleyip duruyordu. Fakat Neon bunun çok ciddi sonuçları olabileceğini söyleyerek bu teklifi reddetmişti. Kendisinin ve gücünün sınırlarını bilen Neon bu durumun nelere sebebiyet vereceğini bildiği için her seferinde yaşadığı tereddütü dile getiriyordu. Ve bu durum pek de hoş olmayan bir olayın yaşanmasıyla aslında sonlandı.
Kıyafetindeki limitleyicinin devre dışı bırakılmasına onay verdin mi? İstediğimiz güç çıkışına ulaşabilmek için belirli bir voltaj sınırını aşmamız gerekiyormuş.
Chamber kıyafetimle ilgili sana ne dedi? Seni aradığını biliyorum. Sınırları kaldırmamız gerektiğini söylediyse yanılıyor.
Sınırlamalar çıkarılırsa karargahın yarısı havaya uçar.
Bu arada Neon'un portal açma projesi devam ederken bir anda ortaya Fade çıktı. O zamanlarda Fade'i bir şantajcı olarak biliyorduk ve bu süre içerisinde sürekli olarak tehditvari mesajlar atıp protokol ajanlarını korkutuyordu. Yani şöyle ki aslında Neon'un olayı tam anlamıyla bitmeden diğer ajanımızla ilgili spoiler verilmeye çoktan başlanmıştı. Bir sonraki ajan hikayemizin ne olacağını da bence bu şekilde anlamış oldunuz. Bu olaylarla birlikte portalın açılma süreci de tamamlanmış oldu. Neon gerekli olan tüm gücü karşılayarak Omega dünyasına bir portal açmayı başardı. Bu sayede ajanlarımız ilk kez Omega dünyasına geçişini gerçekleştirdi. Bu durum bir sinematik aracılığıyla da bizlere anlatıldı.
Geçit algoritması başarılı. İyiler mekana girdi.
Tamam ufaklık. Radyanitimizin konumunu doğrulayıp çıkın. Çatışma istemiyoruz.
Buraya kaçak girdik. Ne sorun çıkabilir ki?
Güvenin bana. Radyanitle silah yapıyorlarsa başımız büyük dertte demektir. Savunmayı bırakma vakti. Unutma.
Brimstone!
Çekil.
Alfa ajanları tespit edildi. Sıkıştırın.
Şimdi araya girip durumu birazcık anlatmak istiyorum. Portaldan geçiş yaptıkları anda yerde Kingdom Endüstri'nin logosunu görüyoruz. Bu gördüğümüz askerler ise Atlas Organizasyonu'nun askerleri. Atlas Organizasyonu yalnızca Omega dünyasında faaliyet gösteren bir kuruluş ve her ne kadar burada Viper'la birlikte gibi görünse de aslında tamamen bağımsız.
Dost canlısı gibiler. Şuradaki terminale ulaşmam lazım.
Yürü. Burası bizde.
Sistem hackleme isteyen taze çıktı. Bakalım nereye saklandın? Pekala. Güçlendirilmiş şebeke, plazma sensörleri. Dikkat edin. Bu sistemin şakası yok. Ya? Hem de hiç şakası yok.
Bizi gebertmeye çalışan kim dersin?
Soralım. Ah. Tabii hayatta kalan olursa. Böcekler.
Ne iğrenç bir gezegen. Hey! KJ, bu hödükler bitmiyor. Biraz acele etsen.
Neon!
Atlas organizasyonu belirli durumlarda çıkarlarını koruyabilmek için Kingdom Endüstri ve Valorant Lejyonu ile birlikte çalışabiliyor.
Bu asalağı ben hallederim. Siz öbürünü bulun.
Tamam. Artık ciddiyim. Az kaldı. Bir dakikacık daha ölmeyin yeter. Buldum. Koordinatlar indiriliyor. Bakalım neyin peşindeymişsiniz? Gerçeklik dengeleyici, suda tarım, tuzdan arındırma mı? Bu silah filan değil. Bir yaşam destek sistemi.
Burada Neon'un o bahsettiği ve çok önemli olan mekanizmasının hasar aldığını görüyoruz. Bu mekanizmanın hasar alması durumunda ise birileri için çok hoş olmayan bazı olaylar yaşanıyor.
Her hamlen ezberimde. Hep aynısı.
İyi ki söyledin. Gel yeni bir şey deneyelim o zaman.
Buraya gelin. Eve dönmenin yolunu buldum.
Bakın, giysimi bozdunuz. Bu iyi olmadı. Sizin için.
Şahese. Aferin kızıma. Üzgünüm. Reyna nerede?
Bu sinematikle birlikte aslında Omega dünyasının neyi amaçladığını hep birlikte görmüş olduk. Omega dünyasında yaşamın kısıtlı olması kendi sistemlerini kurmalarına neden olmuştu. İklim çöküşüyle birlikte aslında suyun altında kendileri için yaşanılabilir bir alan yapmak istiyorlardı. Tek amaçları buydu. Gerekli olan sistemin kusursuz bir şekilde işleyebilmesi için radyanite ihtiyaç duyuyorlardı ki zaten bunu da Alfa dünyasından çalıyorlardı. Yani Brimstone'un tahmin ettiği gibi radyanitten bir silah değil, tam aksine yaşam alanı oluşturmaya çalışıyorlardı.
O benimdi.
Ya şimdi gideriz ya da hiçbir zaman.
Bunlar biz miyiz?
Hayır, bence bunlar biziz.
Killjoy, duyuyorsan Tango bölgesine geçin. Biz de geliyoruz.
İyiler hala biz miyiz?
Ve Omega dünyasının ilk haritası olan Pearl'e girişi bu şekilde yaptık. Peki bu heykellerin anlamı ne ve Neon'un sorduğu peki iyiler hala biz miyiz sorusunun cevabı ne? Birazcık bunun üzerine konuşalım. Omega dünyasının işleyişi Alfa dünyasının işleyişinden bayağı farklı. En başta Omega dünyasında yaşayan halk Valorant Lejyonu hakkındaki her türlü bilgiye sahip. Radyantları, Radyantların güçlerini ve Valorant Lejyonu ile ilgili kuruluş amaçlarını detaylı bir şekilde biliyorlar. Bunun sebebi ise iklim çöküşüyle birlikte birçok felaketin yaşanması ve radyantların onlara yardımcı olması. Yangınlar, seller ve birçok felaket yaşanırken radyantlar kendi güçlerini yalnızca yerel halkı kurtarabilmek için kullanmıştı. Bu halk için inanılmaz önemli bir şeydi ki zaten saygı ve minnetle radyantları her an yüceltmeyi başardılar. Yapılan bu heykeller de radyantları yüceltmek amacıyla yapılmıştı. Neon'un sorduğu o iyiler hala biz miyiz sorusu bence hala tartışmalı. Çünkü genele baktığınız zaman Omega dünyasındaki halkın tek istediği yaşamak. Ve bunun için lejyon ajanlarının radyanit çalması gerekiyorsa bu çok da kötü bir şey sayılmaz. Şimdi eminim birçoğunuz neden Alfa dünyası ile Omega dünyası anlaşarak radyanit paylaşımı yapmıyor diye soracaktır. Bununla ilgili birçok teori üretebiliriz ama bir önceki Chamber hikayesine baktığımız zaman aslında Fracture Map'inde tam olarak bu durumu engellemek amacıyla bir aksiyon alındığını görebiliyoruz. Ama o proje bir hüsranla sonuçlanıp birçok kişinin hayatını kaybetmesine neden olmuştu. Bence tam olarak bu sebeple iki dünyanın insanları aslında birbirine güvenmiyor. Neon Protokol'ün biliyorsunuz ki en sevimli ajanlarından biri ki diğer ajanlarla da arası oldukça iyi. Hem repliklerde hem de yayınlanan sinematiklerde ajanımızın diğer ajanlarla olan ilişkilerini görebiliyoruz. Özellikle bence kendi yaş grubuna daha yakın kişilerle de daha iyi anlaşıyor. Örneğin Raze'le araları inanılmaz iyi. Bunun dışında tabii ki Jett ve Gekko'yla da. Hatta Gekko protokole katılırken saç rengine karar vermek istediğinde ilk aradığı kişi Neon'du.
Gekko, hani bana baba çayı ısmarlayacaktın? Darılırım bak.
Ismarlayacak mıydım? Ismarlayacaktım da kankuş cüzdanımı aşırmış ya.
Neon, sen tam olarak ne kadar güç üretiyorsun? Şu sayacı bir takabilsem.
Killjoy, zırhımda resmen milyar volt var. Dokunma.
Şşt, Reis! Reis! Üf, neyse.
Ha ne? Kulağımda kulaklık. Bir dakika. Heh, ne diyordun? Ne dedi bu?
Neon'un bu arkadaşlık ilişkileriyle ilgili küçük bir ayrıntı daha vermek istiyorum. Raze ve Killjoy'un sevgili oldukları Salvador tatiline ait görseller ve yazılar Neon tarafından paylaşılmıştı. Tatile ait tüm ayrıntılar tamamen Neon'un ağzından Valorant'ın resmi hesaplarında yayınlandı. Tüm görsellerle birlikte bu ayrıntılar inanılmaz tatlıydı. Ekranda görmüş olduğunuz bu görseller de Salvador tatiline ait olan görseller. Eğer LoL oynuyorsanız veya LoL'e karşı küçük bir ilginiz varsa Zeri ve Neon arasındaki benzerliği de fark etmişsinizdir. Bu iki karakterin birbirine bu kadar benzemesinin tabii ki bir sebebi var. LoL ve Valorant'ın tasarım ekipleri bu ajan için birlikte çalıştı. Yalnızca görünüşleri değil, yetenekleri ve hatta replikleri de birbirine uygun şekilde tasarlandı. Bu iki karakter elektrik yükünün kutuplarını temsil etmek amacıyla tasarlandı. Neon negatif yükü temsil ederken Zeri ise pozitif yükü temsil ediyor. Aynı zamanda oyun içerisinde bunu gösterebilmek için yüzlerinde yük bantları yer alıyor. Neon'da negatif yük bandı, Zeri'de ise pozitif yük bandı bulunuyor. Bu durum karakterlerin repliklerine de yansımış durumda. Neon daha negatif repliklere sahipken Zeri ise çok daha pozitif repliklere sahip. Tahmin edebileceğiniz üzere LoL ve Valorant evrenleri birbirinden farklı. Bu yüzden Neon ve Zeri aynı kişi olmadığı gibi akraba da değil. Bu küçük ayrıntıyla birlikte bence artık Neon'un hikayesini sonlandırabiliriz. Bir sonraki ajanımızın ne olacağını zaten size söylemiştim. O yüzden beklemede kalın. Bu açıklamayı her videonun sonuna saklıyorum ama aslında başında yaptığım zaman abone sayısı çok daha fazla artıyor. Ama hiç problem değil, sizi sıkmamak adına ben yine sonda hatırlatacağım. Valorant'ın hikayesiyle ilgili detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda yine bana destek olmak isterseniz de videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri çok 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 ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.